Hayır. Aya çekilip gittiğinde geceye, ağardığında sabaha yemin olsun ki, sekar insan için, içinizden öne geçmek veya geri kalmak isteyen için bir uyarıcı olarak kuşkusuz en büyük uyarıcılardan biridir. Hesap günü her nefis kendi kazandığının karşılığında bir rehindir. Ancak amel defterleri sağ tarafından verilenler bunun dışındadır. Onlar cennetlerde olacaklar, sizi sekara ne sürükledi diyerek suçluların durumlarını soruşturacaklardır. Onlar da biz namaz kılmazdık, yoksulu doyurmazdık, günaha dalanlarla birlikte günaha dalardık, ceza gününü yalanlardık. Sonunda ölüm gelip bizi yakalayıverdi diye karşılık vereceklerdir. Artık onlara aracıların aracılığı da hiçbir yarar sağlamayacaktır. Onlara ne oluyor ki sanki aslandan ürkmüş olan eşeklerin kaçtıkları gibi öğütten kaçıyorlar. Onlardan her biri kendine önünde açılmış sayfalar verilmesini istiyor. Hayır, onlar ahiretten korkmuyorlar. Hayır, bu Kur'an gerçekten bir hatırlatma, bir öğüttür. O halde kim dilerse ondan öğüt alır. Allah dilemedikçe onlar öğüt alamazlar. Çünkü koruyacak olan da, bağışlayacak olan da O'dur.